Merhaba arkadaşlar, şimdi bir Skywars videosunda daha beraberiz. Bugün yanımda Berkin, şu anda yanımda Berkin yok. Çıkmak zorunda kaldı Skype'tan. Ya biz ne yaptık? Neden böyle biraz erken başlattım videoyu? Şöyle çıkalım. Hemen atlayalım. İfimiz geldi. Son oyuncuda uzun süredir oynamadım. Craft Games'tan daha dolu. Yani bayağı fazla kişi var. Hemen dolu veriyor mapler. Hunger Games olsun. Zaten Hunger Games bayağı dolu. Bulmak zor oluyor bunda. Bir de iyi oynayamayabilirim ya. Yorgunum birazcık. Kazanansam da çektiğim ilk video bu. Koyacağım. Nasıl belki ne çekmiştik de. Şimdi burada maden var gibi. Şöyle azıcık madencilikle uğraşsak fena olmayacak gibi. Taş taş. Bu arada söylemeyi unuttum. Bayağı bir destek geldi. Ne? Yani bayağı iyi destek bence. Bir tane daha demirden şey yapalım. Aa, fırın. Var mı fırın? Kömür yok ama. Kömür. Yani destek bayağı iyi geldi. Beklediğimizden daha iyi bir abone. İzlenme sayısı yine normal beklediğimiz gibi de. Yani izleyenler çoğu büyük ihtimalle beğenmiş olacak ki abone olmuşlar. Yani bu önemli. Ya çoğu izleyen kişi abone oluyorsa, bir kişi bu arada gitti gözümüzün önünde. Videolarımız genel olarak beğeniliyor demek oluyor. Teşekkürler. Yani sonuçta daha kanal açılalı bir hafta, adam gibi video gelmeye başlayalı, yani introlar dışında diyorum. Bir 3-4 gün anca oldu. 40 abone nedir ya? İyi yani. Bugün iyi Minecraft çekemedim. Sabahtan bir işim vardı, yorgundum baya. Daha fazla çekecektik aslında bugün ya. Sizinle baya bugün çekmeyi düşünüyordum. Abi şuradan demir memir bulsak hiç fena olmaz ya. Çünkü şu diamondları alabilirsem fena güçlenirim. Of, sıkıntı ya. Kaç kişi kaldık? 2 kişi gitmiş. Abi şu ikisi team ya. Sıkıntı orada. Bugün kazanamazsak bunlar team diye.
Kardeş. Çat. Çut. Ya da oluyor bazen ya. Olabilir. Yok. Ama yani yok. Şimdi ne yapsam ya? Ortadaki bütün chestleri alayım yani. Almayayım mı, alsam mı? Ben kral gibi en üstteyiz lan. Ortaya ilk biz koştuk. Bu ne lan? Bir şeyler oluyor. Abi su attırdılar, su attırdılar. Ölme, ölme. Abi bir şey attırıyorlar yukarıdan. Tuzak mıdır? Tuzak değil ya. Ah. Oha, daha ne kadar yukarı çıkmış öyle. Ay ananı sikeyim, ananı başını sikeyim. Son an tutunduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir altın elma zamanı. İhtiyacım var buna. Oh. Kurtardık gibi. Buna ilk vuran ben olursam. Fena yerden çıktık. Kurtulduk. Abi yalnız bu adam bize dayama döşeme yapar ya. Bir dakika, bir dakika. Bizde de yok mu demir? Doğru, biz kömür bulamamış, şey yapamamıştık. Bakıp kaçalım lan adama. Adam buradan gidene kadar bize rahat yok. Gittim pampa, pardon. Götüm götüm kaçtığımız bir video. Bunu koymasam mı lan? Habire kaçıyoruz. Başka birileri de ölmüyor ya. Adam da bize vurmaktan sıkıldı ha. Benden kurtulamazsın kardeş. Sikerim seni. Şöyle yavaştan yavaştan. Bıy bıy. Adam da yok. Yukarıda yakında bir yerde. Şöyle şunla. Şuraya kodum mu? Şuraya bir tane daha. Şuraya. Allah. Ölme. Ölme. Bu adam ortaya sömürdü ya. Bu adam demirden bir de pickaxe yaparsa, diamond alırsa. Allah'ımını. Batsızlık. Batsızlığın batsın. Şöyle nefes alalım. Minecraft'ın en büyük hatalarından biri böyle. Siktir ya. Mantık hataları dolu. Bu video Skywars nasıl oynanmaz olsun abi. Nasıl oynanır? Bu pek rehber video olmadı. Sana bunu izleyerek Skywars'tan soğar ya. Soğur, soğar, soğan. Soğan olmaz. Tamam. Boş konuşmaya gerek yok. Abi ya. Cenabet team.
Su, nefes. Adam da ölmüyor ya. Hepsi team falan çıkıyormuş. Olur yani, öyle bir şey oldu. Bir kere 4 adam bana daldı. İkisini uçurdum aslında yani o gün bayağı ballı günümdeydim. İkisi aşağı uçtu. Diğer ikisi tabi yani. Hatta bu işi halledebilirim abi. Abi olmuyor. Ben olsam o adamın yerine suları keserdim. Geldi. Arthur. Koyayım da kudur. Uy, öldü mü acaba? Öldüyse benim sayemde. Ama ölmemiş. Ben de attırdım ona. Ben de ölmedim yalnız. Biz burada manyak mücadele. Yalnız Arthur Martur gitti. 3 kişi kalmayı başardık. Arthur biz tehdit ediyordu böyle, seni döverim. Lan. Ha, susuzluk. Susuzluk başa vurdu. Omzumda orta biziz. Bizim. Biziz demiş bizim. Bitti ya. Abi. Sonunda. Sonunda. Şuna birleşti bu arada. Neden öyle? Hayır hayır. Oh be. Memir diye adam kaldı. 3 kişiyiz, birisi benim. Diğer ikisi büyük ihtimalle takımlar ya. Değil mi? Evet. Onlar gelsin lan. Belki bir hata yaparlar. Kazanırız. Kovalattıracağım abi adamları. Kovalayın siz beni. Siz beni kovalarken ben size bir şey attırır düşürürüm. Gerçi bende de kartopu kalmış. 3 tane yumurta var. Bunları iyi kullanırsam ben bunları alırım gibi. Yani alabilirim gibi. Çünkü başka şansım yok. Şuraya suyumuz varsa dökelim. Öyle inelim aşağı. Bu video bayağı böyle kaça kaça oynadığımız oldu da hiç iyi olmadı. Gelsinler abi, ben mi gideceğim? İbneler. Bunların yakınına gitmenin bir yolu var aslında da. Aşağıya bakalım. Şöyle kömür memür bulup ortaya gidip bir şeyler yaparsam ben bu maçı alabilirim. Tek şansım öyle. Dur. Dur, ben ne yaptım? Abi ya team'e denk gelmemiz de kötü oldu aslında. Team'leri bu yüzden sevmiyorum. Çoğu insan da team'leri bu yüzden sevmiyor zaten. Abi bu video Skywars'a göre bayağı uzun oldu. Koymasam mı acaba? Koymayı düşünmüyorum. Çektik o kadar, o kadar uzun süredir oynuyorum.
Ben buradayım lan. Puanımıza bakalım. Artı biz Berkin'le farklı map'leri falan düştük arkadaşlar. Kendimiz bulmaya çalışırken böyle oldu yani. O kadar da kazma diyeyim. Zaten bundan önceki videolarda görmüşsünüz daha yüksekti. Suya düşelim Allah. İlk suya düştük yoksa yani. Neredeler onlar? Bunları al abi. Kömür yok ama değil mi burada da büyük ihtimalle. Yani kömür var mı? Yok. Demirleri alalım yine de. Kömür yok ki kardeşim. Lan. Kömür. Tek isteğimiz bir kömürdü. Şuradan falan çıksa lan keşke. Çok hoş olur. Dur ya. Abi odundan yaksaydık ya. Şimdi mi aklıma gelir benim? Odun alıp gidip yakmamız lazım arkadaşlar. Fakirlik. Ya. Çok uzun olacak ama bunu koyacağım. Uğraşa uğraşa kazanacağız. Ya da uğraşa uğraşa kaybedeceğiz. Kaybetme olasılığı birazcık daha yüksek gibi sanki. Abi ne yapıyorum ben? Dengesizim ya. Abi geliyor. Gelme. Bir diğeri nerede? Ben buna buradan çaksam, böyle uçsam çok hoş olur değil mi? Bunları baya... Abi diğeri ne oldu? Diğer adam ölmüş. Görmemişiz. Diğer adam ölmüşüz. Ölmüş. Yani tek rakibim şu an bu. Uy, koyduk. Öldü mü? Tutundu. Düşüyor gibi. Kazandık arkadaşlar. Uğraştık uğraştık kazandık. Oh, mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Puanımız 10 artması lazım. Evet, 13 oldu puanımız. Oh, video burada bitiyor. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hadi lan.